Merhaba arkadaşlar. Hologame ekranlarına hoş geldiniz ve bugün PUBG Mobile'de keskin nişancı modu oynuyoruz arkadaşlar. Keskin nişancı modunda bakalım neler gelecek başımıza, hangi maceralar bizi bekliyor göreceğiz. Kabul edelim. 4 numara, 2 numarayı da kabul et. Nereye atlayacakmış adam? Oraya mı atlayacak? Ben de hemen üst tarafına atlayayım o zaman. Tamam, onlar oraya atlıyorsa ben üst tarafına atlayayım çünkü orada patlıyoruz hemen ya. Patlıyoruz ki sıkıntı ya. Ben atladım. Hadi. Yetişir mi? Yetişir. Oraya da gelen olmaz. Orada iyi güzel bir loot çıkarsa bir AVM 8x tamam. Şimdi buraya adam inecek çünkü. Ben biliyorum bu adamlar iniyor. Yeşil paraşüt olduğuna bakmayın. Çünkü ben şeylerin tamamını indirmediğim için öyle yeşil gözüküyor. Onlar bot değil yani. Bayağı da gerçek adam indi. Ve bizimkiler patladı. Ben söyleyeyim. Bizim herhalde kaç numara indi bilmiyorum ama oraya patladı ya. Ben de insan, ben de patlardım. Onun için gitmeyeceğim hemen. Al şunları. Ya oğlum oyun bir oraya buraya atma. Tabancadan başka bir şey çıkarsa iş göreceğiz herhalde yani. Ha, bir numara öldü. Halbuki de şeye atlamış. Biz herhalde bu sefer şansımız yok. Silah da yok. Ah ya, güzel. Silahsız adamları vururuz ben. Gidip de orada herhalde dur. Ha, çıktı. Çıktı. Aa, 4x güzel. Hiç yoktan iyidir. Şunu da al. Al al, ne varsa al, salla salla. Ha, burada da varmış lan. Ama bir şey yok ki. Çanta varsa. Tüh be, hep de 4x çıkıyor ki buradan. Şöyle güzel bir dürbün çıksaydı ki adamı alsaydım ben orada hemen. 120 mermi var. Bayağı da iş görür yani bu mermi mi? Ha, adam var orada pencere. Değilmiş lan adam.
Hadi güle güle. Adamlar bitti. Benden önce gider. Şuraya. Şuraya atayım abi. Oğlum orayı lootlama ne olursan bak, dürbüne ihtiyacım var. Sen burayı hep lootladın. Dur. Şundan bir şey çıkmamış. Gelin ver. 3x şuna at. Pek de bir şey çıkmadı ama onlardan ya, tüh. Alan nereye verdi? İyi. Alanı öyle verdiyse şuraya bir loot'a gidelim. Oradan şeye doğru gideriz yani. Bakayım ses var mı? Yok. Hemen kapat. Şöyle AVM gibi bir şey çıksaydı güzeldi ya. Hep Motion neydi bunun ismi? Mosin he. Mosin var. Mosin. Sevmiyoruz bu silahı. Ben bunu sevmiyorum mesela. Aha. Ona Kar 98 diyecektim değilmiş. Zaten bu da aynı benziyor ona. Bizimkiler hep öyle vuruldular da orada kötü oldu ha. Ben söyleyeyim ya. Kötü oldu.
Ya yan dürbün ne yapayım ben? At şu yan dürbünü. Şurada kesin adam var. Birisinde M24 var. Molotofla yaktılar. Şöyle bir MK çıksa var ya. Bu eve dalmamışlar herhalde diyeceğim de bu adam nasıl ölmüş bizim adam? Aynen bu eve giren olmamış ki. Ama ben önce şuralara bir bakayım. Aa, AVM var ya, ben biliyorum. Ya bir de MK çıksa var ya, ah işte o zaman oldu. Hadi ben MK. Hadi bir MK. Yok, inadım inadı MK'yı vermeyecek bize herhalde bu. Şuna bak ya, her yer bu silahla kaynıyor. İstemiyorum ben o silahı ya.
8x. Yakında adam var ha. Çünkü oyun kasma yapıyor böyle hafiften. Şimdi 4 numara Mefta. Bak şimdi. Hadi güle.
Püh senin be. Vallahi iyiydi. Adam iyi vurdu. Helal. Ama elinde Desert Eagle yani vurur. Biz bir şey bulamadık ki. Diz sadece 9 milimlik bulduk. Sıkıntı yok. Güzel maçtı. 2-2'den maçı bitirdik. Güzel bir, eğlenceli bir moddu. Zaten keskin nişancı bölümleri açıldığı zaman oynuyoruz yani. Şimdi bölümümüzü burada sonlandıralım arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir dahaki PUBG Mobile bölümünde görüşmek üzere.